Biz İl Özel İdaresi olarak ilçe özel idareleri ile birlikte yıl 12 ay esasına dayalı çalışıyoruz. Özel idare ekiplerimiz ve personellerimiz çalışıyor, çalışmaya devam ediyor. Her sezonun, dönemin kendine has, kendine özellikli çalışma programlarımız var. Ve 2022 yılı planlamalarda bitti diye ifade edebilirim. Köye yönelik hizmetlerde kullanılmak üzere 16 milyon bir ödenek ayırmıştık biliyorsunuz Kasım ayı bütçesinde. Köydes ödeneklerimiz de belli oldu. 38 milyon ve bu her ilçenin kendi payı ve her ilçe kendi programını oluşturdu. Nihai olarak bu İller Bankası'ndaki ilgili sisteme kabul ettirildi. Tabii her ilçe, 9 ilçemiz biliyorsunuz, her ilçe kendi öncelik, kendi önem sıralarına göre yol, su, kanalizasyon, depo, şebeke, ishal hattı, yani kendileri için öncelikli hakkı neyse onu organize ederler. O noktada biz de merkezden onları destekleriz. Susuz köyümüz yok aslında. Ancak yazın özellikle Temmuz, Ağustos, Eylül diyebileceğimiz bu yazın sıcak olduğu aylarda su sıkıntımız baş gösteriyor. Bunun da iki temel sebebi var. Bir, mevsimsel olarak su kaynaklarındaki genel bir azalma. İki, mevsimsel olarak tersine su sirkülasyonunun aşırı derecede artmış olması. Yani köyümüz, köylümüz, vatandaşımız bağ, bahçe ve sulama noktasında su sarfiyatı fazlalaşıyor. Suyun geliri azalıyor. Bunun çözümü de orta ve uzun vade olarak gölet yapımından bu bağ, bahçe ve tarla sulamaları noktasında projeleri oluşturmaktan geçiyor.